Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle altıncı sınıf din kültürü dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen kaç tane peygamber vardır? Arkadaşlar yirmi beş tane peygamber vardır. Kur'an-ı Kerim'de geçmiş peygamberler ve milletlerle ilgili anlatılan ibret verici tarihi olaylara ne ad verilir arkadaşlar? Bunlara kıssa denilmektedir arkadaşlar. Peygamber ne demektir arkadaşlar? Peygamber Yüce Allah'ın kullarına doğruyu göstermek için gönderdiği kimselere peygamber denilmektedir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de peygamber sözcüğünün yerini kullanan iki kavramı yazınız. Birincisi arkadaşlar Resul, bir diğeri de Nebi'dir. Üçüncü soru arkadaşlar, aşağıdaki ayetlerde ve olaylarda peygamberlerin hangi özelliklerinden bahsedildiğini yazınız demiş. İlahlık iddiasında bulunan Nemrut'a Hazreti İbrahim Aleyhisselam şüphesiz Allah güneşi doğudan getirir, sen de onu batıdan getir diyerek Nemrut'u zorlayan bir cevap verir. Bu nedir arkadaşlar? Fetanet, yani akıllı ve zeki olma durumudur. Kitapta İbrahim'i de an. Gerçekten o son derece dürüst bir peygamberdi. Bu da arkadaşlar dürüstlük, yani sıddık. dört. Aşağıdaki numaralandırılmış yerlere peygamberlerin görevleriyle ilgili hangi kavramları e, yazılır demiş arkadaşlar. Peygamberler vahiy insanlara iletmek, Allah'ın emirlerini açıklamak, İslam'ı yaşama ve anlama konusunda onlara örnek olmak, insanları uyarmak ve Allah'ın emirlerine uyanları müjdelemek gibi görevlerde yükümlüdürler. Arkadaşlar şimdi vahiy insanlara iletmek, tebliğ etmektir. Ee, Allah'ın emirlerini açıklamak arkadaşlar tebyin etmektir. İslam'ı yaşama ve anlama konusunda onlara örnek olma, bu arkadaşlar temsil etmektir. İnsanları uyarmak inzar demektir arkadaşlar ve Allah'ın emirlerine uyanları müjdelemek, bu da arkadaşlar tebşirdir. Beşinci soru arkadaşlar, kitap verilen peygamberleri ve kitap isimlerini yazın demiş. Arkadaşlar Hazreti Musa'ya aleyhisselama Tevrat gönderilmiştir. Hazreti Davud aleyhisselama Zebur, Hazreti İsa aleyhisselama İncil ve Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. altı. Sayfa verilen peygamberleri ve sayfa sayısını yazınız demiş. Arkadaşlar Hazreti Adem aleyhisselam on sayfa, Hazreti İdris aleyhisselam otuz sayfa, Hazreti İbrahim aleyhisselam on sayfa ve Hazreti Şit aleyhisselam elli sayfa.
Okunuşu verilen Felak suresinin anlamını yazınız demiş arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kul euzu bi rabbil felak. Arkadaşlar bu de ki insanların Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak. Arkadaşlar yarattığı şeylerden gelebilecek kötülüklerden. Ve min şerri gaskin iza ve kab. Karanlık çöktüğü zaman gecenin şerrinden. Ve min şerrin nefesati fil ukad. Arkadaşlar düğümlere üfürenlerin şerrinden. Ve min şerri hasidin iza hasad. Kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.